Evet, gelişim psikolojisi, kaldığım yerden devam ediyorum. 4. günde kaldım, yani 4. bölümde dil gelişimi bölümü. Burası 6 sayfa sürüyor. Çok uzun bir bölüm değil ama oldukça sorularda çeldiricili olan bir bölüm diyebilirim. Hemen konuya geçmek istiyorum. Yine defterimden paylaşacağım. Kendi defterimden paylaşacağım. Şöyle göstereyim birkaç sayfa. Ama öncelikle hangi kitaplardan çalıştığımı da göstereyim. İlk olarak 7 İklim kitabından çalıştım. Her sene bir soru geldiği için öncelikle bu kitaba baktım. 7 İklim'de çok uzun uzadıya anlatıyor. Şöyle gördüğünüz üzere. Ve bu beni oldukça fazla yoruyor. Kendimce şuralara notlar aldım. Böyle haritalar oluşturmaya çalıştım. Çünkü böyle akılda daha çok kalıcı oluyor. Gördüğünüz gibi daha sonra da testleri çözdüm. Yani bu kitapların bu şekilde böyle parçalanması beni üzüyor ama yapabileceğim bir şey yok maalesef. Bunu kaldırıyorum. Yine Yargı Akademi'nin kitabıyla çalıştım. Bu eski bir kitabı, 2019 kitabı. Şu yan taraftaki de, yani bu kitabımda 2022 basımı. Hemen gösteriyorum. 2019 basımı oldukça uzun, böyle uzun uzadıya her şeyi anlatıyor. Çıkmış soruları, konu testlerini veriyor ve bitiriyor. Ama 2022 kitabı öyle değil. Daha renkli, daha böyle kısa bir şekilde anlatıyor ve beni soru çözmeye daha çok yöneltiyor diyebilirim. Onun için de ne kadar kısa, ne kadar böyle öz benim için o kadar iyi diyebilirim. Şimdi okuduğum bu kitaplardan, hocalarımın anlatmış olduğu derslerden, izlediğim videolardan edindiğim bilgilerin hepsini sentezleyerek bu defterime yazdım. Şimdi hemen bu defteri sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani bu yazdıklarımı, öğrendiklerimi sizlere okumak istiyorum. Daha sonra da hemen soru çözümüne başlarız diye umut ediyorum. O zaman hadi başlayalım. Dil gelişimi. Şimdi sorularda öncelikle bize böyle kavramlar veriyorlar. Birkaç tane kavram verip diyor ki yukarıdaki kavramlardan hangisi aşağıda yoktur? Yani yukarıdaki verilen kavramlardan hangisinde aşağıdakilerin açıklaması yapılmıştır gibisinden böyle sorular geliyor. Onun için bu kavramları bilmemizde fayda var. Hemen okuyorum. Dil gelişimi ile kabul görülen ortak görüş bedensel ve bilişsel gelişime paralel olarak ilerlediğidir. Dilin kazanılması olgunlaşma ve öğrenmeye dayanır. Yaş ile paralellik söz konusudur. Bu yüzden benzer yaştaki çocuklar benzer şekilde dili kullanır ve benzer hatalar yaparlar. Bu da bunun evrensel olduğunu gösteriyor. Her toplum kendine özgü bir dile sahiptir. Ancak tüm dünya dillerinde 6 temel özellik vardır. Bunları soruyorlar arkadaşlar. Bunları bilmekte fayda var. Dil, yaratıcı, yapısal, anlamlı, nedensiz, kişiler arası ve hiyerarşiktir. Tüm kültürlerde çocuklar ilk yıllarda tüm sesleri ortak üretirler. Buna evrensel dil denir. Bunu da sıkça soruyorlar. Bilginiz olsun. Not demişim, en ilişkili olduğu gelişim alanı bilişsel gelişimdir. Tamam. Dil gelişimini etkileyen faktörler de çıkıyor arkadaşlar. Bunlara da iyice bakın. Olgunlaşma, konuşmaya teşvik ortamı, yaşantı, deneyim, sosyoekonomik durum, cinsiyet. Cinsiyette şöyle bir kavram var. Kızlar erkeklerden daha önce cümleyi gramer yönünden doğru kurarlar. Aile ilişkileri, ikiz olma, kardeş sayısı ve kardeş sırası önemli. Sağlık, zeka, oyun oynamak, kitle iletişim araçları ve fizyolojik yapı. Burada en çok karşınıza çıkan faktör olgunlaşma faktörü, yaşantı deneyim faktörü ve şöyle söylemeliyim ki fizyolojik yapıyı da oldukça fazla soruyorlar. Hemen devam ediyorum. Dil gelişiminde temel kavramlar. Şimdi bunlar da oldukça fazla. Şurada bana 10 tane gösteriyor. Tek tek isimlerini saymayacağım, açıklayarak gideceğim. Fonem. Fonemle morfem birbiriyle çok karıştırılıyor. Onun için karıştırmamanızda fayda var. Çünkü ikisi de direkt şıklarda veriliyor. Fonem ses demek. Bir dilde yer alan temel seslerdir. Dilin ilk elementleridir. Dil özelliğine göre fonem sayısı değişmektedir. Her harf bir fonem demektir. 2. Morfem. Morfem sıralama demektir. Morfem de kendi içerisinde iki grupta sıralanıyor. Birincisi biçim, birim, kök yani yapı. Dili meydana getiren seslerden oluşmaktadır. Anlam içerir ve kelimeyi oluşturur. Fonemler birleşerek morfemleri oluşturur. Morfoloji, morfemlerin birleşerek sözcüklerin oluşmasını sağlayan alandır. Şurada içeren alandır, inceleyen alandır da diyebilir. 3. Semantik anlam. Bize genelde sorularda semantiği soruyorlar. Bilginiz olsun. Semantiğe bakın. Kelimelerin anlamlarını bilmek ve kelimeleri bu anlamlara uygun olarak kullanmaktır. Babıldama dönemi de geçmektedir. Babıldama dönemi diye de geçmektedir. 4. Sentaks, söz dizimi. Sözcüklerin dil kurallarına uygun sıraya konulma durumudur. Morfemlerin birleşmesiyle meydana gelen cümlelerdir. 5. Pragmatik kullanım bilgisi. Bu da oldukça fazla çıkmakta. Yaşantı ile karıştırılmaması gerekiyor arkadaşlar.
Yaşantıyla karıştırmayın. Pragmatik işaretlerin kullanımı ve işaretlerin kullanıcıları arasındaki ilişkiyi inceler. Kullanım bilgisi dilin sosyal durumlarda kullanıldığı yönü gösterir. Başka bir deyişle dilin günlük kullanımının nasıl olduğu ile ilgilidir. Örneğin hitap şekillerinin sürekli değişmesi, yerine göre tabii ki. Önce abla, sonra yenge, sonra hanımefendi, sonra hacı gibi böyle kelimeler kullanılabilir. 6. Alıcı dil. Bizim karşımıza en çok bu çıkacak. Alıcı dil ve ifade edici dil sürekli karşımıza sorularda çıkıyor. Alıcı dil çocuğun dili öğrenme yeteneğidir. Öğrenmeye istekliliğin göstergesidir. Çocuk söyleneni anlar ancak sözel olarak ifade edemez. Yani çocuk önce dili alıyor, yani anlamlandırıyor, sizin söylediklerinizi anlıyor. Fakat kendisi cevap veremiyor veyahut da kendisini ifade edemiyor. Bu da öncelikle sorulara böyle konu olmuş oluyor. Not demişim. Çocukların anladıkları ifade ettiklerinden daha fazladır. Bu yüzden önce alıcı dil, sonra ifade edici dil gelişir. Bunun sırasını da soruyorlar arkadaşlar. Bilmenizde fayda var. İfade edici dil çocuğun kendisini anlatabilme becerisidir. Kendisine yöneltilen bir durumu anladıktan sonra bu duruma en uygun olan cevabı vermesidir. 8. Aşırı kurallaştırma ve 9. Eksik kurallaştırma. Bunların da ikisini karşılıklı vererek kafanızın karışmasını sağlıyorlar. Haberiniz olsun. Kuralları ilgili olan ya da olmayan her yere genelleme durumudur. Genellemeyi gördüğünüz zaman aşırı kurallaştırma deyin. Burada mesela cı ekini her yere kullanma. Ayakkabıcı, bakkalcı, manavcı gibi bir sürü örnek var. Eksik kurallaştırmada da kuralları sadece öğrenilen örnekle sınırlandırma. Aşırı kurallaştırmanın tam tersi olarak kabul edilir. Ayakkabı konulan dolaba ayakkabılık denildiğini öğrenen bir çocuk kalem konulan kaba kalemlik denilebileceğini bilmemektedir. Tamam. Son olarak da yansıtıcı konuşma. Yansıtıcı konuşma karşılıklı konuşma esnasında karşımızdaki kişinin kendi cümleleriyle problemi ve problemin çözümünü bulmasının sağlanmasıdır. Şimdi Piaget oldukça fazla karşımıza çıkıyor. Bunun yanında Chomsky ve yine Vygotsky de karşımıza çıkacak sorularda. Şimdi agulama dönemi, ağlama evresi, babıldama dönemi, işte babıldama evresi, çağıldama, heceleme evresi gibi birçok evre var. Bunların hepsini tek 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 soruyorlar arkadaşlar. Onun için bunların böyle aylarına kadar bilmeniz önemli. Piaget'e göre dil gelişimi bilişsel gelişime paralel olarak ilerler. Yani dil gelişimi hiçbir zaman için bilişsel gelişimin ilerisinde olamaz. Bu çok önemli bir cümle. Bu cümleyi de birçok kez öncül olarak veriyor ve Aslında anlatmak istediği nedir diye aşağıdaki şıklarda belirtin diye size soru uygulanıyor. Haberiniz olsun. Agulama 0-12 ayda görülüyor. Çocuk bu dönemde birçok ses çıkarır. İhtiyaçları için ağlar. Anne baba hangi sesleri pekiştirirse onları tekrar eder. Ve bunlar 3 başlık altında incelenir. Birincisi ağlama, ikincisi babıldama, üçüncüsü çağıldama. Ağlama evresi 0-2 aydır. Birincisi seslerin çıkarıldığı evredir. Bebeğin ihtiyaçları belli etmesi açısından önem taşır. Tüm ihtiyaçlarını ağlama veya benzeri seslerle karşılamaya çalışırlar. Babıldama evresi 2. ve 6. ayda başlar. Bebek anlamsızca veya bilinçsizce sesler çıkarmaya başlar. Bu sesleri çıkarırken bir yandan da çevresindeki kişilerin vereceği tepkileri gözlemler. Çağıldama evresi yani heceleme evresidir. 6 ve 12 ayı kapsamaktadır. İlk anlamlı kelimeye hazırlık evresidir. Bebeğin çıkarttığı sesler zaman içinde yöresel özellikleri de kazanır. Ünlü ünsüz olarak harfleri sıraya koyar. Yöresel derken şive demek istiyor burada. Diğer ikinci evre ise tek sözcük evresidir. Tek sözcük önemli arkadaşlar. Bu morgem diye karşınıza çıkar ve sorularda sürekli soruyorlar morgemi. Çocuk bu dönemde birçok anlama gelen birkaç kelimeyle konuşur. Dil gelişimi için kritik dönemdir. Nedeni alıcı dilin baskın olmasıdır. Bu önemli bir kavram. Bunu bilmenize yarar var. Anlamlı ilk sözcüklerin söylendiği evre, alıcı dil özelliği oldukça belirgin iken ifade edici dil ise tam olarak yeterli konumda değildir. Örnek vermek gerekirse çocuğun tüm yiyeceklere mama demesi gibi. Burada işte şeyi de unutmayalım. İşte hav hav, miyav, işte araba, böyle tek kelimeleri söylediği zaman birçok şey anlatıyor aslında. Bu da morgem kavramına giriyor. Onu da karıştırmayalım diğer kavramlarla. Üçüncüsü telegrafik konuşma. Bu da önemli arkadaşlar. Bunu da oldukça sıkça soruyorlar yani. Çocuk bu dönemde bütün düşündüklerini iki kelimeye yansıtır ve ifade etmeye çalışır. Sözcüklerin birleştirilmesi dönemidir. Kullanılan kelime sayısı artmaktadır. Özne yüklem ilişkisi tam anlamıyla kurulamamaktadır. Bağlaçlar kullanılmıyor. Babası işe giderken çocuğun baba atta demesi gibi. Anne park demesi gibi. Anne miyav, anne mama işte gibi cümleler örnek olarak kabul edilebilir. Dördüncüsü ilk gramer evresi artık 24-60 ay arası, yani 2 yaş ve sonrası olarak kabul ediliyor. Kurallı ve gramere uygun cümleler geliştirilir. Kelime haznesi genişler. Bu dönem çocukları dönem sonunda gramer yapılarında kullanarak cümle kurabilmektedirler.
Şimdi Piaget'e göre çocuk dilinin sınıflandırılması. Bunun çok fazla buralardan soru gelmiyor ama bir iki yerde oldukça fazla soru çıkıyor. Şimdi Piaget'e göre çocuk dili bilişsel gelişimde olduğu gibi ben merkezcilikten sosyalliğe doğru bir ilerleme gösterir. Şimdi bu önemli bir cümle Piaget için. Ben merkezcilikten sosyalliğe doğru. Çünkü Piaget bunu söylerken diğer işte kuramcılar da sosyallikten ben merkezciliğe doğru olarak kabul ediyor. Bunu ayırım yapabilirsiniz. Güzel olur. Konuşma türleri diyor Piaget'e göre. Birincisi otistik konuşma 0-2 yaş. İkincisi ben merkezci dil. Üçüncüsü de toplumsallaşmış dil, yani sosyal konuşma dili. Ben merkezci dil 3-6 yaş aralığında tekrarlama, monolog, toplu ve kolektif monolog diye geçiyor. Toplumsallaşmış dil 6 yaş sonrası, bu da sosyal konuşma olarak geçiyor. Bizim karşımıza en çok buradan çıkan monolog veyahut da toplu monolog diyebilirim. Otistik konuşma, Piaget bebeklik yıllarında gerçekleşen konuşmaları otistik olarak değerlendirmektedir. Bu süreçte konuşma daha çok morgen ve telegrafik özellik sergilemektedir. Biraz önce söyledim ya şurada. Burada. Tek sözcük evresi. Egosantrik ben merkezci dil, bu önemli bir kavram arkadaşlar. Ben merkezci her şeyi kendisinin etrafında döndüğü için, öyle düşündüğü için yine dilinde kendi etrafında döndüğünü düşünüyor ve ben merkezci olgu ortaya çıkıyor. Çocuk cümleleri söylerken ne dinlediğini ne de kime söylediğini umursamıyor. Şurada umursar demiş ama umursamıyor. Karşısında kimin olduğunu çok umursamıyor. Bu cümleler ya kendisi için ya da herhangi birine o andaki işine katma zevki için söylenmektedir. Konuşma kendi istediği sorular sorularak ilerleyebilir. Çocukta var olan düşünce ben merkezci düşünmedir. Asıl istediği ilgidir ve bu üç kategoride incelenir. Birincisi tekrarlama, ikincisi monolog, üçüncüsü toplu monolog. Şimdi tekrarlamada sadece hece veya sözcüklerin tekrarlanmasını kapsamaktadır. Bu tür konuşmaları sırf konuşma zevki için yapmaktadır. Tekrarlama bir devresel tepkidir. Monolog, çocuk aynen yüksek sesle düşünüyormuş gibi kendi kendine konuşur. Toplu monologda da çocuk bir diğerinin ya eyleme ya da o anki düşüncesine katılımını sağlar. Fakat bu durumunda da gerçek anlamda işitilmiş veya anlaşılmış olma kaygısı taşımamaktadır. Çocuklar bir aradadır. Ancak farklı konularda aynı anda konuşurlar. Yani birçok çocuğun aynı anda oyun oynayıp farklı şeyler konuşması gibi.
diyebiliriz. Burası önemli. Buradan oldukça fazla soru geliyor. Özellikle monolog kelimesiyle ilgili çok fazla soru geliyor. Bilginiz olsun. 3. Toplumsallaşmış dil, yani sosyal konuşma dili 6 yaş ve sonrası. Karşılıklı konuşmanın olduğu konuşmadır. Bu kısımda çocuk düşüncelerini artık karşısındakini açar. Yani ortak bir konu üzerinde birden fazla çocuk odaklanıp konuşabilir. Aralarında bir paylaşım söz konusudur. Şimdi davranış yaklaşımları da önemli. Dil gelişimi ile ilgili yaklaşımlar. Birincisi davranışçı yaklaşım, bebeklerin tesadüf eseri çıkardıkları sözcükler çevresindeki yetişkinler tarafından pekiştirilirse bu sesleri daha çok tekrar eder ve öğrenir. Pekiştirilemeyen sesler ise zaman içerisinde sönmeye tabi tutulur. Anne bebeğini beslerken onun dikkatini çekmek için mama diyerek bebeğini besler. Daha sonra bebek tesadüfen mama sesini çıkardığında bebeğini beslemeye devam eder. Bir süre sonra bebek acıktığında mama sözcüğünü kullanmaya başlar. Şimdi ikinci en çok soru gelen yer burası. Sosyal öğrenme yaklaşımı. Çok farklı şekillerde sorular sorulabiliyor buradan. Burası onun için önemli. Konuşma model alınmış bir davranıştır. Çocuk duyduğu seslere dikkat eder ve sonrasında çocuk bu sesleri taklit eder. Şuraya taklit diyeyim. Gördüğünüzde şaşırmayın. Bu kuramcılara göre dilin kazanılmasında gözlem ve taklit olmak üzere bu iki temel faktör etkilidir. Bir yöreye özgü şive ile konuşma sosyal öğrenmedir. Üçüncüsü psikolinguistik, yani doğuştancı kuram. Burada Chomsky ve Linenberg karşımıza çıkıyor. Bu Chomsky'yi oldukça fazla sorularda karşımıza görebiliyoruz. Şimdi burası son konumuz. Onun için böyle birazcık geniş okuyabilirim rahat rahat. Dil gelişimini biyolojik temellere dayandırır. Bunu soruyorlar. Uygun çevre koşulları sağlandığında yürüme gibi konuşmanı da kazanabileceğini savunur. İnsanların beyninde dil öğrenmek üzere tasarlanmış özel bir bölüm bulunduğunu savunur. Dil öğrenmede önce isimler, sonra fiiller ve son olarak da sıfatlar öğrenilmektedir. Şimdi bu dört kavramı, değil mi? 1, 2, 3, 4 kavramı. Bu dört kavramı veriyor. Sonra altına başka bir kavram veriyor. Aşağıdakilerden hangisi Chomsky'nin kuramlarından birisi değildir diye soru yöneltiyor size. Siz şimdi bunları bilmezseniz eğer Chomsky'ye ait olduklarını. Çünkü orada bir sürü isim var. Piaget'i de verebilir, Linenberg'i de verebilir, Vygotsky'yi de verebilir. Siz burada bunu bilmezseniz kavramları, soruyu tabii ki de yanlış yapma ihtimaliniz yüksek olur. Onun için bu kavramları bilin. Zaten bilinmeyecek şeyler değil diye düşünüyorum.
Dünyanın bütün bebekleri tüm dilleri bilme potansiyelindedir. Dil olgunlaşma sayesinde ortaya çıkar. Her birey kendi dilini kendisi üretir. Birey sınırlı sayıda kelime ile sınırsız sayıda cümle kurabilir. Şimdi bunlar hemen hemen hepsini kullandığı cümleler ama şu ilk dördü sadece Chomsky'nin kullandığı cümleler olduğu için değerli diyebilirim. Evet, dördüncü konu burada bitiyor. Beşinci konu, yani beşinci günde kişilik gelişimi, kişisel gelişim karşımıza çıkıyor. Bu kişisel gelişim biraz uzun, 20-25 sayfa civarı tutuyor. Onun için diğer videoda da burayı anlatacağım. Yani 5. güne geçeceğiz. Şimdilik ben gidiyorum soru çözmeye. Görüşürüz diyorum. Kolay gelsin.